Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi bugün yeni Dust II'de ihtiyacınız olacak olan tüm bombalara bakacağız. Önce smoke'lardan başlamak istiyorum. Ufak bir not geçeyim. Bu bombaların geneli için efekt detayınız ve shader detayınız olabilecek en üst seviyede olmalıdır. Birinci smoke'umuz tabii ki de benim olmazsa olmazlarımdan olan Mid to B smoke'u. Mid to B smoke'unu yeni Dust II'de atmak için yapmam gereken tekrardan buraya yapışmak, aynı eskisindeki gibi ve şurada gördüğünüz şu noktanın üzerine sol klikle fırlatmak. Gördüğünüz üzere smoke bu şekilde CT'yi kapatıyor ve mid to B'yi açıyor. Bir sonraki smoke'um ise tam olarak burayı kapatmasını istediğim Xbox smoke'u. Bu smoke'u atmanın birkaç tane alternatif yolu var doğrusunu söylemek gerekirse. Fakat size şu anda göstermek istediğim yol en garanti yolu. T-spawn'daki tam olarak bu köşeye yapışıyorum. Yapıştıktan sonra dikey hizamı şu anda çevresinde yuvarlaklar çizdiğim küçük çıkıntıya getiriyorum. Yatay hizamı ise solda gördüğünüz tellerin başlama yerine getiriyorum. Bu smoke'u zıplayarak atmam gerekiyor. Attıktan sonra böyle bir sonuçla karşılaşacaksınız ve short tamamen görünmez hale gelecek CT'ler için. Bir sonraki smoke'umuz ise iç CT dediğimiz şu bölgeyi kapatmasını istediğimiz smoke. Bunun için de short'taki şu bölgeye geliyorum, yapışıyorum, eğiliyorum ve şurada gördüğünüz garip şeklin tam orta yerine hiza alıyorum. Ayağa kalkıp hiçbir şey yapmadan fırlatıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir sonuç alıyorum ve burayı tam anlamıyla kapatıyor. Mükemmel de oluyor. Evet, sıradaki smoke'umsa long'dan A'ya girmeye çalışırken CT'yi kapatmasını istediğimiz smoke. Bunu atmak için long'daki şu barrel'ın yanına yapışıyorum. Dikey eksenim bu lambanın tam ortasına denk gelecek. Yatay eksenim ise soldaki binanın tam köşesine denk gelecek. Birazcık koşup fırlatıyorum. Böyle gayet tatmin edici bir sonuçla karşılaşıyorum ve sıradaki smoke'umuza geçebiliriz. Sırada CT iken B geçmemize yarayacak olan ve bizi ölmeden B'ye geçirecek olan smoke var. Bu smoke'da gördüğüm kadarıyla birazcık kafalar karışık. Kesinlikle bu ortaya atılmayacak smoke, ortaya atarsanız buraya doğru sekiyor. Smoke'u burada durup ortanın birazcık daha sağına koşarak atıyorum. Ve bu smoke beni gayet de hoş bir şekilde B'ye geçiriyor. Eğer ki B dışından CT iken B tüneli smokelamak istersem buraya geliyorum. Bu duvara yapışıp şu çıkıntıya çıkmama ramak kala duruyorum. Şurada gördüğünüz piramitimsi yapının en tepesine getiriyorum. Yatay eksenimi ise şu anda ekranda gördüğünüz yere getiriyorum ve hiçbir şey yapmadan sol klikle atıyorum. Smoke böyle bir sonuç veriyor. Evet, sıradaki smoke CT iken long kapılarını kapatmaya yarayacak. Şunu bilmenizi istiyorum ki bu smoke pratiğe dökmek birazcık zaman alıyor ama böyle bir opsiyon olduğunu bilmekte büyük fayda var. Long'daki arabanın arkasına öyle bir geçmem gerekiyor ki buradaki mavi tabelayla soldaki taştan korkuluğumsu garip yerin arasında hiçbir boşluk kalmayacak. Yani şu anda boşluk var ve şu anda boşluk kapandı, şu anda doğru yerdeyim.
Dikey eksenim bu iki tabelanın gördüğünüz yerinde olacak. Yatay eksenim ise tam olarak sarı binanın köşesinde olacak. Çok az yürüyüp atıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir sonuç doğuruyor ve long kapılarını kapatıyor. Dediğim gibi bunu hızlandırmak birazcık zaman alabilir. Benim aklıma gelen smoke'lar bu kadardı. Eğer ki çok bilindik olan, sürekli olarak kullanılan ve benim burada söylemediğim bir smoke varsa yorumlarda belirtirseniz güzel olabilir. Sırada flashlarımız var. İlk flash'ımız benim şahsen çok hoşuma giden bir pop flash. Short'tan A'ya girmeye çalışırken rakibi anında kör edecek güzel bir flash. Şimdi buradaki küçük çizgiyi, kabartıyı görüyorsunuz. Geriden gelirken koşarak bu kabartının tam orta yerine, yani tam kabartının üzerine atmam gerekiyor bu flash'ı. Attım, dönerek girdim ve CT olan rakibim A'daysa eğer direkt olarak körlendi. Sıradaki flash long'u AWP ile buradan tutan arkadaşlarımızı körlemek için. Double Doors'da tam olarak şu köşeye geliyorum. Şuraya bir yere atsam flash'ımı yeridir, hiç sorun yok. Attım. Ve ben neredeyse hiç kör olmadan direkt olarak buraya çıktım. Karşımdaki rakibim körlenmiş olacaktır. Bu flash'sa mid'e girerken rakibi direkt olarak körleyecek olan bir pop flash tekrardan. Tam olarak buraya geliyorum Xbox'a ve Xbox'ın hemen şurasına hızlıca pop flash'ımı atıyorum. Buradaki rakip kaçmaya fırsat bile bulamadan körlenecek. Evet, sıradaki flash ise B'yi tutan CT'lere kaçacak delik bırakmayacak ve onları anında kör edecek bir flash. Tüneldeyim, tünelde buraya bu şekilde yaslanıyorum ve gördüğünüz tam olarak şu noktaya flash'ımı koşarak fırlatıyorum. Fırlattığımda duvarın burasından sektiği için anlık bir şoklama etkisi yaratıyor CT'lerde. Sıradaki flash'ım ise CT iken long'u flashlamaya yarıyor. Biliyorsunuz buradaki çatının kaldırılmasıyla buradaki pop flash'ımız da gitmişti ve artık long'u flashlamakta bayağı zorluk çekiyorduk. CT'den çıkar çıkmaz gölge alanda kalan şu bölgenin içerisindeki herhangi bir yerde durmanız yeterli olacaktır. Geldiğimde yine daha demin smoke için kullandığım iki tane tabelam var. Tabelaların köşesine geliyorum. Sarı binanın köşesine geliyorum ve koşmadan fırlatıyorum. Arkamı dönmem gerekiyor. Tam olarak buranın çıkışında patladığı için rushlayan teröristler körlenecektir. Peki öyleyse diyelim ki B'den rush gelmesi çok muhtemel ve siz CT'siniz. Eğer ki yanıcı bomba alacak paranız yoksa bu rush'ı sadece küçük bir flash'la durdurabilirsiniz. Ve bu flash için window'un orta yerine gelmeniz gerekiyor. Ardından videoda gördüğünüz şu çıkıntılardan şu anda benim üzerinde aim'imi tuttuğum çıkıntının orta yerine crosshair'ınızı getiriyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan fırlatıyorsunuz.
Gördüğünüz üzere direkt olarak sınırda patladığından dolayı rushlıyor olan teröristlerin arkasına dönmek için herhangi bir zamanı olmayacaktı ve körleneceklerdir. Evet, flashlarda da Reddit kullanıcılarının ve benim bulabildiklerimiz şimdilik bu kadar. Sırada molotoflar var. Evet, ilk molotofumuzda teröristken long'daki arabanın yanması için atılan molotofu göstereceğim. Öncelikle bu barrel'a çıkıyorum. Eğilerek tam olarak şuraya denk gelmeye çalışıyorum. Kapının bu köşesinin birazcık şurasına geliyorum ve zıplayarak atıyorum. Attığımda gördüğünüz gibi hem bu köşe yanıyor hem de arabanın arkası yanıyor ve hiçbir şekilde burada insan duramıyor. Sırada ise B'deki arabayı molotoflamak için kullandığımız spot var. Molotofum elimde, tam olarak bu küçük adını bilmediğim yerin hizasına geliyorum. Sonrasında şuradaki iki tane küçük yapıyı görüyorsunuz. Bu yapının tam olarak şurasından sağa doğru gidiyorum ve fırlatıyorum. Fırlattığımda buranın yandığını görüyorsunuz. Sırada B'deki genelde AWP'cilerin kullandığı havuz dibini molotoflamak var. Bu molotof için şu iki tane tahta parçasının ortasına geliyorum ve Windows'un sol tarafındaki şu küçük siyah noktaya doğru fırlatıyorum. Fırlattığımda da görüyorsunuz ki burası komple yanıyor. Bu molotofta ise B'de bu spotta saklanan CT'lere karşı ürettiğim bir molotof. Tüneldeyim, bu taraftayım. Tam olarak şu köşeye denk geliyorum. Burayı şuradaki beyaz üçgenden aklınızda tutabilirsiniz. Şu anda ekranda gördüğünüz garip kahverengi noktaya doğru koşarak fırlatacağım. Fırlattığım zaman buradaki arkadaşım yanmış olacak. Bizim window altı dediğimiz, yani şu tarafta duran rakiplerimizi yakmak içinse molotofumuzla bu bölgeye geliyoruz. Bu köşeye yaslanıyoruz. Yaslandıktan sonra şuradaki noktaya doğru sol klikle fırlatıyoruz ve görüyoruz ki window altında duran arkadaşımız, hatta buradaki arkadaşımızla birlikte yanıyor. Son molotofumuz ve videomuzun son bombasıysa short'tan A site'ın orta yerine atılacak bir molotof. Short'ta duvara yaslanıyorum ve şuradaki kırmızı tabelayı görene dek yavaş yavaş yukarı çıkıyorum. Gördüm. Hemen ardından gördüğünüz yere tam olarak crosshair'ımı koyuyorum ve koşarak fırlatıyorum. Fırlattığım zaman görüyorsunuz ki A site'ın çok büyük bir kısmı yanıyor ve A site muhtemelen bomboş kalıyor. İzlediğiniz için müteşekkirim. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum bırakmayı, aynı zamanda benim için çok önemli olan paylaşımlarınızı yapmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.